Bugün ekipten en kötü espriyi yapmalarını isteyeceğiz. Bakalım en kötü espriyi yapan kim olacak? Aklına ilk gelen en kötü espriyi patlat.
Rüzgar antik kente nasıl eser?
Nasıl?
Tarihi eser.
Saçı olmayan kanatlıya ne denir?
Ne denir?
Kelebak.
Sarımsağı havanda dönmüşsün hamuçta.
Erkek ata ne denir?
Ne denir?
Bayat.
Matematik kitabı niçin ağlıyormuş?
Niçin?
Problemi çok fazlaymış.
Kirazı yıkamana gerek yok. Neden?
Neden?
Kir az.
Geçen gün bir taksi çevirdim, hala dönüyor.
Şekerleri çalınan İbrahim Tatlıses ne diye kızmış?
Ne diye?
Bonibon'dan alırsan seni sana bırakmam.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Küçük su birikintisine ne denir?
Ne denir?
Sucuk.
Bir gün ben tır kullanıyorum. Leonardo da Vinci.
İyiydi.
İneklerin en sevmediği element.
Nedir?
Azot.
Hasta olmuş böceğe ne denir?
Ne denir?
Cırcır böceği.
Bozuk param yok, hepsini tamir ettirdim.
Nasrettin Hoca ata binmeye bayılıyormuş, ata binmiş bayılmış.